Bugün Amazon'dan aldığım kargoyu inceliyoruz. Bildiğiniz gibi yayınlara başladım ve kameram yoktu. Artık bir kamera almanın vakti gelmişti. Ben de bu kamerayı aldım. Her zamanki gibi yine iğrenç bir paket açılımı yaptım. Bu ne am? Bu ne lan? Minnacık. Oğlum acaba içinde bir şey var mı ama? Arkadaşlar bu iki bin yüz T L. yedi yüz yirmi p'de altmış F P S, bin seksen p'de de otuz F P S veriyor. Şöyle bir çentiği var. Açtım. Lan bunun yanında tripod miripod gözüküyordu. Tripod miripod yok kutuda. Nerede lan bu? Şık bir kutu açılışı var. Apple gibi aynı. Böyle burada saçma sapan bilgiler var. Tata. İçinden bok kadar bir şey çıktı. Bu kamera nasıl iki bin yüz T L? Am Oğlum bu belgeleri içine fırlattılar mı? Niye böyle bu belgeler? Düz olması gerekmiyor mu? Tripod dedikleri şey de bu sanırım. Devasa bir boyuta sahip. Bak şimdi. Bayılıyorum ya bunları sökmeye. Bu koskocaman kutudan şu kadarcık bir şey çıktı. Burada bir yapışkan kalmış. Bunu da bir çıkartalım. Allah kahretsin. Oy. Şu o kadar gereksiz bir şey ki saman kağıdına yapmışlar. O kadar dandik bir şey. Bu kadardı. Hepinize bundan sonra yayınlarıma bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.